Sevgili başkanım, şeref verdiniz. Rabbim size güç, kuvvet versin.
Bir mukabele inşallah. Buraya gelip bu zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi?
Biz de sizden habersiz dua ediyoruz zaten.
Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden nedenini sordun mu?
Kardeş payı. Allah razı olsun başkanım. Oo paşa ne haber ya? İyi misin?